İkinci Dünya Savaşı, insanlık tarihinin en kanlı, en yıkıcı dönemi. Bu savaş sadece silahların gücüyle değil, zeka, strateji ve teknolojiyle de kazanıldı. İşte bu unsurlardan biri savaşın seyrini tamamen değiştiren gizemli bir cihaz. Adı da Enigma. Enigma sıradan bir cihaz değil. O düşmanlarınızın kulağına fısıldanabilecek sırları sonsuza kadar kilitleyen bir anahtar aynı zamanda. Almanya bu cihazı geliştirerek ordusunun iletişimini tamamen güvenli hale getirdi. Çünkü şifreleme mekanizması dönemin hiçbir teknolojisiyle kolayca çözülmeyecek kadar karmaşık. Kodlar her gün değiştiriliyor ve tam 158 trilyon farklı kombinasyon oluşturuluyor bu şekilde. Bu o dönemin bilgisayarlarıyla imkansız gibi görünen bir problemi çözmek anlamına geliyor. İşte bu yüzden Enigma savaşta çok büyük önem arz ediyor. Enigma'nın hikayesi aslında bir Alman mühendis olan Arthur Scherbius ile başlar. 1920'lerde Scherbius ticari amaçla bir şifreleme cihazı tasarlıyor. Amacı da şirketlerin ve hükümetlerin gizli bilgilerini korumasına yardımcı olmak. Ancak kısa bir süre sonra Alman ordusu bu cihazın potansiyelini fark ediyorlar. Ve Scherbius'un tasarımını ele geçirerek bunu Wehrmacht'ın askeri bir silahı olarak kullanmaya başlıyorlar. İstihbaratın savaş içerisindeki önemini çok iyi biliyor Birinci Dünya Savaşı'ndaki tecrübesinden dolayı Wehrmacht. Alman ordusu için Enigma savaş alanında elflerin Frodo'ya hediye ettiği bir tür görünmezlik pelerini gibi aslında. Mesajlar artık yalnızca gönderen ve alıcı arasında kalıyor. Bu cihaz sayesinde de Hitler'in ordusu düşmanlarından her zaman bir adım önde olmayı başarıyor. İngilizler ve İngilizlere müttefik olanlar Almanların bir sonraki hamlesini tahmin etmeye çalışıyorlar. Enigma her seferinde onları bir şekilde ters köşeye yatırıyor. Haberleşmenin muazzam olması onların bütün öngörülerini boşa çıkarıyor. Ama Enigma'nın bir hikayesi daha var ki canavarın nasıl yaratıldığını aslında bizlere anlatır. Enigma başlarda az önce bahsettiğim muhteşem makinenin yanına bile yaklaşacak durumda değildi. Ve çözülmesi imkansız değil, bilakis 1930'ların başında Polonya'daki bir grup yetenekli matematikçi bu cihazın şifresini çözmenin bir yolunu buldular bile. Bu kriptograflar, ki şifre çözenlere kriptograf deriz biliyorsunuz, ilk Enigma modelini inceliyorlar ve cihazın çalışma prensibini anlıyorlar. Ancak Almanlar bu zaafları fark ettikten sonra Enigma'yı daha karmaşık bir hale getiriyorlar. Yeni versiyonuyla hem eklenen rotörler hem de günlük değişen kodlarla Polonyalıların çözme yöntemlerini tamamen geçersiz hale getiriyorlar.
Alman zekasının en önemli noktalarından birisi de budur aslında. Bir hatayı buldukları zaman o hatayı ortadan kaldırmak için en güzel çözümleri üretirler bir şekilde. Belki de bu yüzden Alman malları bugün kalite ile eşdeğer bir anlam taşıyor ki hiçbir kalitesiz Alman ürünü bilmiyorum. Bugün bile tarihçiler Polonyalı kriptografların Enigma'yı çözme sürecinin ne kadar yaratıcı olduğuna hayran kalıyorlar aslında. Polonyalı ekip matematiksel modeller kullanıyorlar ve Enigma'nın ilk rotör dizilimlerini tahmin ediyorlar. Ve bu sayede cihazın mantığını çözmeyi başarıyorlar. Polonya'da işgalden sonra yani 1939 yılında bu bilgilerle birlikte Enigma'nın bir kopyasını İngiliz ve Fransızlara iletecek. Ve böylece bu müttefikler elde ettikleri bu teslimatla tarihin seyrini değiştiren bir başka olayı ortaya çıkaracaklar. Savaşın başlarında müttefikler cihazı çözmekte başarısız oluyorlar. Almanlar kendilerini gayet güvende hissediyorlar bu durumda. İşte o an bir dahinin sahneye adım atmasıyla her şey değişiyor. Alan Turing yalnızca bir insanın zekasıyla dev bir savaş makinesine meydan okuyacak. Sizi bir yere götürelim. Bletchley Park. Bletchley Park görünüşte sıradan bir İngiliz kırsal malikanesi. İzleyenler varsa bilecektir. Hayranı olduğum bir dizinin parçası olan Downton Abbey gibi. Fakat içerideki sırlar ve mücadelelerle tarihin en kritik görevlerinden birine de ev sahipliği yapıyor bu malikane. Burada İkinci Dünya Savaşı'nın en karmaşık bilmecesi çözülmeye çalışıyor. Bu bilmece Enigma kodları. Şimdi sizi bu devrimi yaratan mücadeleye ve bu mücadelenin yıldızı olan Alan Turing'in dehasına doğru bir yolculuğa çıkarayım. Bletchley Park, İngiliz istihbaratının merkez üssü olarak Enigma'yı kırmak için adeta bir beyin ordusu topladığı bir yer. Matematikçiler, mühendisler, tarihçiler, dil bilimciler ve hatta hatta satranç ustaları bu değerli halkanın birer parçası oluyor. Herkes bu bilinmeyeni çözmek için tek bir çatı altında toplanıyor. Burada çalışanların ortak bir amacı var: savaşın kaderini baştan sona değiştirmek. Ancak şifrelerin her gün değiştirildiği ve milyonlarca olasılığın bulunduğu Enigma'yı kırmak neredeyse imkansız gibi görünüyor. İşte bu devasa problemi çözmek için matematik ve mantık konusundaki yenilikçi yaklaşımlarıyla bir dahinin hepsine önderlik etmesi gerekiyor ki işte Turing'in sahneye çıktığı yer burasıdır. Turing sıradan yöntemlerle başarıya ulaşmanın imkansız olduğunu anlıyor birkaç denemeden sonra. Bu nedenle insan düşüncesinin ötesinde bir çözüm geliştiriyor. Turing'in en büyük başarısı olarak kabul ettiğimiz mekanik bilgisayar işte bunun sırrıdır. Bombe sadece bir makine değil, aynı zamanda modern bilgisayarların ilk prototipi olarak da kabul edilir. Bombe'nin temel çalışma prensibi Almanların Enigma cihazında kullandığı rotörlerin olası pozisyonlarını test etmek üzerine kurulu. Böylelikle bir insanın günlerce sürecek olan çalışmasını sadece birkaç dakikada gerçekleştirebiliyor. İşte o trilyonlarca olasılığın hesaplanması böylece mümkün olabiliyor.
Arzu ederseniz kısaca size makinenin çalışma prensibini anlatayım. Enigma cihazında 3 veya daha fazla rotör bulunuyor. Her rotörde harfleri farklı bir şekilde şifrelemek için çalışıyor. Ancak rotörlerin her gün farklı pozisyonlara ayarlanması Enigma'nın kırılmasını imkansız hale getiriyor. Bombe bu rotörlerin milyarlarca olası kombinasyonunu hızla test edebiliyor. Her bir mesajın içindeki tahmin edilebilir ifadelerden yola çıkarak doğru kombinasyonu böylece bulabiliyor. Aslına bakarsanız çivi yazılarının çözülmesinin hikayesi de böyledir. Onu da ileride size anlatırım. Champollion nasıl çözdü? Tahmin edilebilecek kelimeler çok önemlidir. İşte Turing'in geliştirdiği en önemli tekniklerden biri crypt bu noktada da. Almanlar sık sık mesajlarının başında veya sonunda tahmin edilebilir ifadeler koyuyorlar. Bunu fark ediyor Turing ve bunu şifre çözmek için bir ipucu olarak kullanıyor. Örneğin hava saldırılarından sonra Heil Hitler ifadesini kullanıyorlar ki Bombe'nin hızla doğru kombinasyonu bulmasıyla sonuçlanacak olan bir ipucu böylece yakalanmış oluyor. Turing çok zeki bir adam kesinlikle ve Bletchley Park'taki en üretken isim. Onun için zamanın önemi de çok büyük. Her geçen dakika cephede binlerce insanın hayatının risk altında olduğu anlamına geliyor ve bunu çok iyi hissetmiş durumda bir İngiliz olarak. Bir keresinde ekip arkadaşlarından birisi Turing'in aynı giysileri 3 gün üst üste giydiğini ve çalışma masasına zincirlenmiş bir çay fincanı kullandığını anlatmıştı. Yani adamcağız fincanı bile zincirlemiş masasına ki böylece çay alması gerektiğinde bile çok uzağa gitmesin, masadan ayrılmasın ve çayı oraya getirsin ve böylece zaman kaybetmesin. İşte büyük işler böyle başarılır. Büyük fedakarlıklarla. Bir başka anekdot da Turing'in eşsiz matematiksel zekası ile ilgili. Turing, Bombe'nin test etmesi gereken kombinasyonların sırasını optimize etmek için karmaşık bir algoritma geliştiriyor mesela. Bu sayede makinenin çalışma süreci %50 oranında daha da hızlanıyor bu kombinasyonlarla. Turing gerçekten ilginç de bir tip. Size birkaç örnek daha vereyim onun dehası ve tuhaf bir yapıya sahip olduğuna dair. Bazen zihinsel yorgunluğunu gidermek için Bletchley Park'ta koşu yaptığını görüyoruz. Hatta bir dönem olimpik düzeyde bir koşucu seviyesine çıktığını bile söylüyor arkadaşlar. Bletchley Park'taki arkadaşlarının ondan bahsederken sessiz dahi dediğini görüyoruz. Bu lakabı kendisine takıyorlar. Çünkü Turing uzun saatler boyunca bir şey söylemeden çalışabiliyor. Ama bir fikir bulduğunda birdenbire heyecanla konuşmaya başlıyor ve saatlerce de anlatabiliyor. Bütün bu gayretlere rağmen hala kopuk bir parça var. Bunun tamamlanması gerekiyor. Bir dönüm noktası olarak bahsedebileceğimiz U-559'un ele geçirilmesinin burada çok önemli bir hikaye olduğunu belirtelim.
Bu olay 1941 yılında gerçekleştiriliyor ve Alman denizaltısı U-559 Mısır kıyılarında İngiliz destroyerleri tarafından yakalanıyor ve U-559 kaçamayacağını anladığında mürettebatı denizaltıyı terk ederek cihazlarını ve belgelerini yok etmeye çalışıyor. Ancak İngiliz denizcileri hayatlarını tehlikeye atıyorlar ve denizaltıya giriyorlar ve Enigma cihazını ve şifreleme kitaplarını ele geçiriyorlar. Bu işte bir dönüm noktasıdır Enigma açısından ve Enigma'nın çözülmesi açısından. İngiliz denizcilerden iki tanesi, şu an isimlerini hatırlayamadım, Gordon falan da herhalde, kusura bakmayın ama Umut altyazıyla isimlerinden bahseder muhtemelen. Su dolan denizaltının içine giriyorlar ve kod kitaplarını kurtarıyorlar. Ancak denizaltı batarken de hayatlarını kaybediyorlar. Fakat onların bu cesareti Enigma şifrelerinin çözülmesinde bir dönüm noktası oluyor ve Almanların savaşı kaybetmesine sebep olacak. U-559'dan ele geçirilen belgeler Enigma şifrelerinin kırılmasını hızlandıracak ve bu olay özellikle o dönem patlamış olan Atlantik Savaşı'nın müttefikler lehine dönmesini sağlayacak en önemli gelişme olarak tarihteki yerini de alacak kıymetli dostlar. U-559 mevzu. Bundan sonraki yolculuk kısmına Bombi dahil oluyor işte. Bombi'nin başarısı özellikle Alman denizaltılarının koordinatlarını çözüp müttefik gemilerinin güvenliğini sağlamakla oluyor ve böylece görülüyor. Çünkü bu şifrelerin çözümü savaşın gidişatını önemli ölçüde etkiliyor. Detaylarını birazdan ayrı bir bölüm olarak anlatmak istiyorum. İşin püf noktalarından birisi de şu. Almanlar Enigma şifrelerinin kırıldığını asla fark etmiyorlar. Bu Bletchley Park'taki çalışmaların ne kadar gizli tutulduğunun da aslında bir kanıtı. Turing ve ekibi savaş sona erene kadar başarılarını kimseyle paylaşmıyor. Hatta birçok çalışan savaştan sonra bu çalışmaların hayat boyu bir sır olarak kendilerinde kalmasını bile sağlıyorlar. O kadar büyük bir sır saklanıyor. Savaştan sonra bile bu adamların hakları teslim edilmemiştir yani anlayacağınız. Dünyanın kaderini değiştiren bu bilim adamları çok uzun yıllar hak ettikleri saygıyı da göremeyecekler. Turing'in geliştirdiği Bombi makinesi yalnızca Enigma şifrelerini de çözmeye yaramayacak, aynı zamanda diğer Alman şifreleme cihazlarının mantığını anlamak için de kullanılacak. Özellikle Lorenz şifresi gibi daha da karmaşık sistemlerin çözülmesinde de Turing'in yöntemlerinin kullanıldığını göreceğiz. Enigma'nın çözülmesi yalnızca bir teknik zafer değil, aynı zamanda müttefiklerin savaş meydanlarında üstünlük sağlamasında kritik bir roldür. Özellikle Atlantik Savaşı ve Normandiya çıkartması bu zaferin en somut örnekleri. 1940'ların başında Atlantik İkinci. Dünya Savaşı'nın en kritik cephelerinden birisi. İngiltere'nin hayatta kalabilmesi ve mücadeleyi sürdürebilmesi için Amerika'dan gelen gıda, silah ve yakıt gibi temel ihtiyaçların Atlantik üzerinden güvenle taşınması gerekiyor. Ancak Alman denizaltıları yani U-botlar bu ikmal hatlarını sürekli tehdit ediyor.
Bu denizaltılar kurt sürüsü taktiğiyle, Wolf Pack dedikleri taktikle hareket ederek müttefik konvoylarını genelde hedef alır. Peki nedir kurt sürüsü taktiği, onu anlatayım size. Birden fazla denizaltı aynı anda bir konvoya saldırıyorlar ve böylelikle büyük kayıplara sebep oluyorlar. Onların bir araya gelmesi, haberleşmesi çok önemli. 41 yılında bu taktik sayesinde Alman U-botlar yüzlerce müttefik gemisini batırıyorlar. Bu da İngiltere'yi kaynak krizine sürükleyebilecek kadar büyük bir tehdit aslında. Ancak Enigma şifrelerinin kırılmasıyla bu saldırılarla ilgili olarak savaşın gidişatını tamamen değiştiğini görüyoruz. Çünkü U-botların haberleşme ağı kırılmış oluyor. Artık Alman denizaltılarının planları önceden biliniyor ve Enigma'dan elde edilen istihbarat Ultra kod adıyla üst düzey komutanlara iletiliyor ve böylece müttefik gemileri Alman denizaltılarının konuşlandığı bölgelerden uzaklaştırılıyor ve daha güvenli rotalara yönlendiriliyor. Enigma şifrelerinin kırılması yalnızca savunma amaçlı kullanılmayacak. Aynı zamanda müttefikler Alman denizaltılarına saldırıyorlar. Bu haberleşme sayesinde yerlerini tespit ettikleri için ve onları etkisiz hale getiriyorlar. 1943'e gelindiğinde Almanların şifrenin çözüldüğünü hala anlayamamaları sayesinde Atlantik'teki denizaltı tehdidi büyük ölçüde kontrol altına alınmış oluyor bu çözüm sayesinde. 6 Haziran 1944'te dünya tarihinin en büyük amfibi harekatı gerçekleştirildi. İkinci Dünya Savaşı'nın dönüm noktası olan Normandiya çıkartması. Amerikalıların tabiriyle de D-Day. Bu operasyon Nazi işgali altındaki Avrupa'yı özgürlüğe kavuşturmak için atılan ilk büyük adımdır bildiğiniz gibi. Ancak bu devasa operasyonun başarılı olabilmesi için Enigma'dan gelen istihbaratların etkisinin büyük bir rol oynadığını görüyoruz. Enigma şifrelerinin kırılması müttefiklere Alman ordusunun savunma planlarını ve birlik harekatları hakkında kritik bilgileri sağlıyor. Müttefikler Almanları yanıltmak için sahte radyo mesajları ve sahte çıkartma planları yayıyorlar etrafa. Daha sonrasında da Enigma'dan gelen bilgiler sayesinde Almanların bu tuzaklara düştüğünü de tespit ediyorlar ve doğruluyorlar. İşte en önemli dönüm noktalarından birisi de bu oluyor. Almanlar müttefiklerin saldırıyı İngiltere'ye Fransa'nın en yakın noktası olan Pas-de-Calais bölgesinden yapmasını bekliyorlar ve birliklerinin büyük bir kısmını buraya kaydırıyorlar. Enigma sayesinde bunu anlayan müttefiklerse saldırı noktasını değiştirecekler. Yine Enigma sayesinde müttefikler Normandiya kıyılarındaki Alman savunma hatlarının zayıf noktalarını tespit edebilecekler ve saldırı planlarını bunun doğrultusunda optimize edecekler. Çıkarma sırasında da müttefik kuvvetler Enigma'dan gelen bilgilerle Alman ordusunun karşı saldırılarını önceden tespit edebilecekler. Bu da büyük kayıpların önlenmesinde özellikle yardımcı olmuş. Hava kuvvetlerinin etkili bir şekilde kullanılmasını sağlayarak Alman birliklerinden takviye alma çabalarının da önemli ölçüde önüne geçilecek.
Atlantik Savaşı'ndaki zafer ve Normandiya çıkartmasının başarısı Enigma'nın çözülmesinin savaşın seyrini nasıl etkilediğini açıkça gösteren delillerden bir tanesi. Bu başarı yalnızca askeri değil, aynı zamanda stratejik bir zafer. Ancak ne yazık ki Turing'in hayatı ve ölüm şekli dönemin toplumsal koşulları ve baskılarıyla derin bir acıyla şekillenecek, trajik bir sonla gerçekleşecek. Alan Turing, matematiksel zekası ve derin bilimsel anlayışıyla 20. yüzyılın en önemli bilim adamlarından biri olarak kabul edilir. Fakat adını az duymuşsunuzdur. Onun gerçek mirası yalnızca enigma şifrelerinin çözülmesinde değil, aynı zamanda bilgisayar biliminin temellerinin atılmasında da yatıyor. Alan Turing sadece savaşın değil, modern bilgisayar biliminin de gerçek kurucularından birisidir aslında. Bu nedenle Turing yalnızca İngilizler için çalışmış bir savaş kahramanı olarak görülmemeli, aynı zamanda bugün kullandığımız en önemli teknolojilerin gelişiminde devrim yaratan bir vizyoner olarak da kabul edilmeli ve bilim çevreleri tarafından da zaten kabul edilmektedir. Turing'in modern bilime katkısı Bombe makinesi ile sınırlı kalmamıştır çünkü. Turing'in en önemli katkılarından bir tanesi de Turing makinesi adlı teorik bir model geliştirmesi. Turing makinesi bir hesaplama cihazının mantığını tanımlayan soyut bir modeldir. Bu çok basit bir konsept gibi görünebilir size ama aslında modern bilgisayarların nasıl çalıştığının temelini de atmıştır. Turing'in bu modelle ortaya koyduğu algoritmalar kavramı bilgisayarların belirli işlemleri yapabilmesi için gerekli temel talimatlardır. Bugün her türlü yazılım geliştirme ve veri işleme Turing'in bu ilkeleri üzerine inşa edilmiştir doğrusu. Kullandığımız bilgisayarlar, cep telefonları, internet ve hatta yapay zeka sistemlerinin çoğu Turing'in ortaya koyduğu işte bu temel prensibe dayanmaktadır. Bir başka katkısı da oldukça önemli. Buna biz Turing testi diyoruz arkadaşlar. Bu da bugün en çok kullandığımız teknolojilerden bir tanesi olan yapay zekanın temelini atıyor aslında. 1950 yılında yayınlanmış bir makalesi var. Computing Machinery and Intelligence adında. Bu makalesinde Turing'in makinaların düşünme yetisini test etmek için bir yöntem önerdiğini görüyoruz. Bu test bir insanla makineler arasında yapılan bir diyalogda makinenin insan gibi davranıp davranmadığının ölçülmesini amaçlıyor. İşte yapay zeka ortaya çıkıyor. Ve bugünün yapay zeka sistemlerinin gelişmesiyle birlikte Turing testi yapay zeka alanındaki en önemli referanslardan bir tanesi olarak hala kabul edilmekte. 1950 yılında geliştirilmiş olan model.
Bu kadar başarılı bir bilim adamının hayatı nasıl gelişiyor peki bu zamandan sonra? Maalesef pek parlak değil. Turing'in bilimsel başarıları ne yazık ki onun kişisel hayatı ve toplum tarafından nasıl algılandığı ile gölgelenecek arkadaşlar. O dönemde Netflix yaygın değil ve 1952 yılında Turing İngiltere'deki homofobi yasaları yüzünden büyük bir haksızlıkla karşı karşıya kalacak. Turing eşcinseldi ve o dönemin yasalarına göre de bu suç sayılıyordu. 1952'de Turing eşcinsel ilişkisi nedeniyle tutuklanacak ve o dönemdeki yasalar Turing'in cezalandırılmasını gerektiriyor ve bu doğrultuda ceza alıyor ve kimyasal olarak hadım ediliyor kendisi. Turing'in eşcinsel olması toplumsal baskılarla birlikte ona büyük bir zarar veriyor mental olarak ve bir dahi ve kahraman olarak tarihe geçmesi gereken Turing kendi toplumundan sahip olduğu cinsel yönelim yüzünden dışlanıyor. Bu haksızlık sadece Turing'in kişisel hayatını değil, bilim dünyasına olan katkılarını da maalesef gölgelemiştir. Daha neler neler verebilecekti belki. 1954 yılında Alan Turing daha henüz 41 yaşındayken trajik bir şekilde hayatını kaybedecek. Ölüm şekli hala kesin olarak bilinmemekle birlikte çoğu kaynakta baktığınızda intihar sonucu öldüğü belirtilir. Birçok kişi Turing'in ölümünün ona yapılan haksızlıkların ve yaşadığı psikolojik baskıların bir sonucu doğrultusunda kendi hayatına son verdiği yönünde. Alan Turing'in trajik sonunun üzerinden yıllar geçtikten sonra onun mirası yeniden değerlendirilmeye başlandı. Hatırlayacaksınız, 2013 yılında İngiltere Kraliçesi Elizabeth, Turing'in eşcinsellik nedeniyle gördüğü muameleye karşılık olarak onun yaşamı boyunca maruz kaldığı adaletsizliği telafi etmek amacıyla ondan özür dilemişti. Bu haberi gören veya duyan arkadaşlar varsa hatırlayacaktır. Aynı yıl Turing'in bilimsel başarıları ve savaş zamanı katkılarından dolayı onu ulusal bir kahraman ilan ettiler. Turing ölümünden yıllar sonra hak ettiği takdiri ve saygıyı böylece kazanmış oldu. Ama her şey bittikten sonra, üzerinden 60 sene geçtikten sonra. Modern zamanda bugün yapay zeka, bilgisayar güvenliği ve algoritmalar gibi alanlar Turing'in izinden giderek şekillenmiş. Ama bu üstün zeka kendi döneminde ön yargılara takılarak sınırlanmış maalesef. Belki çok kısa zamanda elde edilebilecek ilerlemeler de göz ardı edilmiş bu sayede. İnsanların yaşam tarzları ve anlayışları bireyleri bağlar. Devlet ve politik yaklaşımların bilimsel çalışmaları engellemesi ne gerekçeyle olursa olsun tüm insanlığa verilmiş bir zarardır. Hayata bakışınız ne olursa olsun, meseleye nasıl bakarsanız bakın, eğer bu şekilde değerlendirirseniz en doğru yaklaşımı sergilemiş olursunuz kanaatindeyim. Burada hikayeyi bitirelim arzu ederseniz. Yalnız Enigma'nın hikayesi sadece bir savaşın anlatısı değildir. Bugün tarih boyunca pek çok dönüm noktasını etkileyen bu olay insan zekasının, azminin ve işbirliğinin neler başarabileceğini gözler önüne seren eşsiz bir örnek olarak karşımıza çıkıyor.
İkinci Dünya Savaşı'nın en büyük zeka savaşlarından birisi olan Enigma'nın şifrelerinin çözümlenmesi dünya tarihinin yönünü değiştiren bir dönemeçtir. Ama belki de Enigma'nın en önemli katkısı insanlık tarihine kalıcı bir miras bırakmış olmasıdır. Bu da bugün kullandığımız bilgisayarlardır. Alan Turing ve ekibinin çabaları yalnızca savaşın kazanılmasını sağlamakla kalmadı, aynı zamanda teknolojiyi ve bilim dünyasını derinden etkileyen bir devrimin de bizler için kapısını aralamış oldu. Bu dahiler topluluğunun çabasıyla savaşın sonucu büyük ölçüde değişti. Turing o dönemde toplum tarafından kabul edilmemiş olsa da bugün bilim dünyasında en büyük kahramanlardan biri olarak kabul ediliyor. Peki sizce Turing olmasaydı ve Enigma çözülmeseydi savaşın seyri ne olurdu? Dünya bugün ne halde olurdu? Yorumlarda fikirlerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın kıymetli dostlar. Enigma'nın ardındaki gizemleri, Turing'in olağanüstü zekasını ve savaşın kaderini nasıl şekillendirdiğini daha derinlemesine tartışabiliriz yorumlarınızla. Kalın sağlıcakla, bilim dolu ve tarih dolu günler diliyorum sizlere.